Sevgili gençler merhaba. Irmak Hoca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz kar zarar problemleri, yüzde problemlerini diğer P D F'imizde önceden çözmüştük. Kar zarar için farklı bir P D F hazırlamışım. Şurada en baştan kar nedir, zarar nedir, işte maliyet nedir, iskonto nedir, bunlardan bir bahsederek gidelim. Arkadaşlar bir üründen e, kar etmeniz için sizin onu aldığınız fiyattan daha ne yapmanız gerekiyor? Pahalıya satmanız gerekiyor değil mi? Yani satış fiyatı alış fiyatınızdan eğer ki e, maliyet fiyatından daha fazlaysa o zaman kar etmiş oluyorsunuz. Ama tam tersine satış fiyatınız sizin onu aldığınız fiyattan eğer daha e, düşükse o zaman zarar etmiş oluyorsunuz. İskonto indirim demek arkadaşlar. Onu karıştırıyorsunuz genelde. Hani e, sorularda iskonto kullanıldığı zaman iskonto indirim demek. Yani indirim anlamında kullanılıyor. Onun haricinde başka kullanacağımız bir şey yok. E, yüzde sorularını çözerken yaptığımız gibi yine bir şeyin tamamını işte yüz x, yüz a işte o tarz şeyler derseniz çok daha kolay çözeceksinizdir soruyu diye düşünüyorum. Hemen alttaki bu kolay örneklerimize bir başlayalım. Sonra güzel sorular çözeceğiz zaten. Şimdi diyor ki maliyeti üç yüz T L olan bir ürün yüzde kırk karla. Şimdi o zaman şuna mı ihtiyacım var? üç yüz T L'nin önce yüzde kırkını hesaplamaya ihtiyacım var. Şunları sadeleştirirsem üç oldu. Çarparsam yüz yirmi oldu. Kar dediği için üstüne koymamız gerekiyor. Yani normalde üç yüzdü. Ben bunun üstüne yüz yirmi daha eklersem yüzde dört yüz yirmi liraya sattığımda yüzde kırk karlı satmış oluyor demek. yüzde otuz zararla satacak diyorsa da biz bu üç yüz T L'nin arkadaşlar önce yüzde otuzunu hesaplayalım. Şurası üç olsun. Çarptık doksan. E zarar diyorsa üç yüz T L'den ne yapmam gerekiyor benim? Bunu çıkarmam gerekiyor. O zaman şurası da ne yaptı? iki yüz on mu yaptı? iki yüz on T L'ye satılır diyebiliriz. Hemen devam ettim şuradaki sorumla. Diyor ki yüzde otuz karla üç yüz doksan T L'ye satılan bir mal. Şimdi ben bu malın maliyet fiyatına maliyet fiyatına yüz x diyeyim arkadaşlar, tamam mı? yüzde otuz karla satılıyorsa satış fiyatı diyelim. Bunun yüzde otuzu otuz x'tir. Kar dediği için üstüne eklemem gerekiyor. O yüzden ne oldu? yüz otuz x oldu burası. Ee, üç yüz doksan T L'ye satılıyormuş. O zaman ben yüz otuz x'in eğer üç yüz doksan T L olduğunu söylersem x buradan ne gelecektir? Yanlış yazdım. X buradan ne gelecektir arkadaşlar? üç değil mi? Birbirinin üç katı çünkü bunlar. X'i üç diye buldum. Bize neyi soruyor? E, maliyet, e, maliyet fiyatından kaç T L'ye satılırdı diye soruyor. Maliyet fiyatına biz ne demiştik? yüz x demiştik. O yüzden yüz çarpı üç derseniz üç yüz T L'ye satılacağını görebilirsiniz. Ya da tam tersine yüzde on zararla satılsaydı. Normal fiyatı yüz x'ti. yüzde on zararla satılırsa maliyetin üzerinden yüzde on indirim yaptığınız zaman arkadaşlar yüzde on zarar ettiği zaman doksan x'e satılacaktır. X'i üç diye bulmuştuk. O yüzden doksan çarpı doksan çarpı üç dersem iki yüz yetmiş T L'ye satılır diyebiliriz. Yani iki yüz yetmiş T L'ye satarsa da yüzde on zarar ettiğini söyleyebiliriz. Dördüncü sayfamıza devam ettik. Maliyet fiyatı üzerinden yüzde kırk karla satılan bir ürün. Biz bunun maliyet fiyatına yüz x diyelim, tamam mı? Ee, satış fiyatına da o zaman yüzde kırk karlı diyor ya, yüz kırk x diyelim. Maliyet fiyatının satış fiyatına oranını soruyor. Yani yüz x'in bize yüz kırk x'e oranını sorduysa şu gitsin, sıfırları da silelim. Sadeleştirirsek de iki ile beş bölü yedi olacaktır. Aynı şekilde karlı fiyat üzerinden yüzde yirmi indirim yapılırsa diyor. Ee, yüzde kırk karla satılan hali şuydu. yüz kırk x'ti. Bunun üzerinden yüzde yirmi indirim yapılırsa yüz kırk x'in yirmi bölü neyini bulacağız arkadaşlar? yüzünü bulacağız. Ee, iki sıfır aşağıdan iki sıfır yukarıdan silersem yirmi sekiz yaptı. İndirim yapılıyordu. O zaman ben yüz kırk x'ten yirmi sekiz x'i çıkarıyorum. Şuraya x'ini yazmamışım. yüz on iki x mi yapar? Aynen. yüz on iki x yaptı. Bize bunun kar oranı sormuştu. Normalde maliyetine ne demiştik? yüz x. Buradan neye gitmiş? yüz on iki x'e. Aradaki fark kaç? on iki. Demek ki ne yapmış? yüzde on iki kar etmiş deriz. Sonra beşinci sayfamıza devam edersek. Bir firma fiyatlarını yüzde otuz artırında müşteri sayısında yüzde on azalma oluyor. Buna göre kar zarar durumunu sormuş bize. Peki şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? Bizim on tane elimizde ne olsun? Masa olsun. Tamam mı? Bunların her birini de on liraya satsın, on T L'ye. O zaman aslında kazanması gereken yüz T L olur değil mi? Şimdi şöyle, firma fiyatlarını yüzde otuz arttırıyorsa bunu yüzde otuz arttırınca onun yüzde otuzu üçtür arkadaşlar. Arttırdığı için ne olacak? on üç T L olacak. E, müşteri sayısında ne oluyormuş? yüzde on azalma oluyormuş. Onun yüzde onu birdir. Bir tanesini azaltırsak ne olur? dokuz. Bunu hesaplamıyorum ama gerek yok değil mi? Onun yüzde onu şöyle iki sıfır aşağıdan iki sıfır yukarıdan sildim. bir geldi. O yüzden bilerek yazmıyorum. on dokuz tane masamız. dokuz ile on üç çarparsak kaç yapacak? dokuz, üç, yirmi yedi, dokuz, yüz on yedi T L mi kazandı? Bak ne oldu? yüz lira kazanacağını yüz on yedi lira kazandı. O yüzden on yedi lira ne yapmış oldu? Kar etmiş oldu. yüzde on yedi lira kar ederse bu yüzde on yedi kar anlamına gelmektedir. Devam ettim alttaki soruyla. Bir adam malının yüzde otuzunu yüzde yirmi karla geriye kalanını yüzde on zararla satmış. Şimdi diyelim ki on tane kalemi olsun, tamam mı? Bunları da onar T L'ye satsın. Normalde kazancımız yüz T L. Şimdi bunun yüzde otuzunu diyor. on tane kalemin yüzde otuzu arkadaşlar nedir? üç tane kalemdir değil mi? Kalem yazmayayım ya. üç tane kalemdir. Bu üç tane kalemi yüzde yirmi karla satıyor. Normalde on T L'ye satacak da yüzde yirmi karla satarsa on iki T L'ye satar. O yüzden çarpı on iki dedim. Artı devam ettim. Ee, geriye kalanını üç tanesini satmıştı. on kalemden geriye yedi tane kalemi kalacak arkadaşlar bunun. yedi tane kalemi de yüzde on zararla satacak. Bunun yüzde on zararlı hali dokuz T L yapar. O zaman otuz altı artı dokuz yedi altmış üç mü yaptı? O da doksan dokuz T L yapar. Ee, kar zarar durumunu sormuş. Normalde yüz T L'ydi arkadaşlar. Burada doksan dokuz T L kazanıyor. Yani bir T L zararda. O yüzden yüzde bir zarar deriz. altıncı sayfamıza devam ettik. Diyor ki bir tüccar bir ürünü etiket fiyatının yüzde kırk eksiğini alıp, şimdi etiket fiyatı diyelim, tamam mı? Buna da yüz x diyelim. yüzde kırk eksiğini alıyorsa alış fiyatına bunun yüzde kırkı kırk x'tir. Eksiği dediği için çıkardım, altmış x oldu. Etiket fiyatının yüzde on eksiğini de satıyormuş. Yani yüz x'in yüzde onu on yapar. yüzde on eksiği dediği için doksan x yapar. Yazdık. <clears throat> Buna göre bu tüccar malın satışından yüzde kaç kar eder? Bak altmış x'te ne yapıyor? otuz x kar mı ediyor? O zaman yüzde kaç kar eder diyelim. Soru işareti koyalım şöyle. İçler dışlara gerek yok. Bu burada yarıya inmişse bu da burada yarıya inecek. O zaman yüzde elli kar eder derim. Cevabımız da Denizli olur. Anlaştık mı? Yedinci sorumuzda devam edelim. Yedinci sayfamızda pardon. Ee, yaş sabun kurutulduğunda ağırlığını yüzde yirmisi kadar fire veriyor diyor arkadaşlar. Şimdi e, şöyle diyelim. Yaş sabun sildim. Yaş sabun diyelim. yüz x kilogram olsun. Tamam mı? Kurutulunca yüzde yirmisini fire veriyorsa, kurutulunca yüzde yirmisi gidiyorsa seksen x'i kaldı. Değil mi? Yaş sabunun kilosunu iki T L'ye almışsa bu ne yapmış? iki yüz x lira para ödemiş. Kurusunu da dört liraya satıyorsa arkadaşlar kuruttuğu zaman ne yapıyor burası da? Ee, üç yüz yirmi x yapıyor. Doğru mu? bir kilogramdan ettiği neyi sormuş bize? Kar ne kadardır diye soruyor. iki yüzde iki yüz x'te yüz yirmi lira kar etmiş. yüz yirmi kar etmiş. O zaman yüzde ne yapar diye soruyorum. Bak bu yarıya düşmüş. O zaman bu da yarıya düşer. Demek ki neymiş? yüzde elli kar edecekmiş arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Ee, sekizinci sayfamıza devam edelim. Bir malın peşin fiyatı taksitli fiyatının yüzde yetmişine eşittir. Peşin fiyatı bir de taksitli fiyatı var. Diyor ki taksitli fiyatının yüzde yetmişine eşittir. Buna yüz x diyelim. Bunu yüzde yetmişi de yetmiş x olduğu için peşin fiyatına da yetmiş x diyelim. Bu mal taksitli satıldığında, yani böyle olduğunda maliyeti üzerinden yüzde elli kar edildiğine göre. Şimdi maliyeti ben hiç bilmiyorum ya. Şuraya bir de maliyet diyeyim. Maliyeti bunlarla x olarak benzetemeyeceğime göre yüz A diyeyim. Tamam mı?
Şimdi soruyu okudum. Taksitli fiyattan satıldığında, yani yüz x'e satıldığında maliyet üzerinden yüzde elli kar ediliyormuş. Bunun yüzde ellisi elli a'dır. Kar edildiği için üstüne eklersiniz. yüz elli a'ya eşit olur. yüz elli a'ya. O zaman ben bu ikisinin arasında bir bağlantı kurarsam sadeleştir bunları elli ile e, ne yapar? iki x eşittir üç a'ya eşittir gençler. Peki. Ee, şöyle diyelim, x dediğimiz şey o zaman neye eşit? üç k'ya eşit olmalı. A dediğimiz şey de iki k'ya eşit olmalı ki biz o eşitliği iki x eşittir üç a'yı sağlayabilelim diye. Peki şimdi şöyle desek olur mu? Ee, bu mal peşin satıldığında, peşin satılırsa ne olacak? yetmiş x'e satılacak. yetmiş çarpı x. X ne? üç k. Satıldığında maliyet üzerinden ne kadar kar edilmektedir? Satış fiyatımız şu anda bizim ne ne kadar oldu arkadaşlar? iki yüz on K mı oldu? Değil mi? Ee, peki maliyete baktım. Maliyetimiz normalde neydi? yüz A'ydı. Peki A dediğimiz şey iki K ise ben yüz çarpı ikiden bunun aslında maliyetinin iki yüz K olduğunu bilirim. Doğru mu? Maliyet diyelim. Bu da iki yüz K. Bak dikkat et. iki yüzde ne yapmış? on mu kar etmiş? iki yüzde on kar ederse yüzde kaç eder diyeceğiz. Bu yarısına inmiş. Bu da yarısına iner. O yüzden yüzde beş kar etmiştir diyeceğiz. Cevabımız da Edirne olacak. Anlaştık mı? sekizinci sayfa bitti. dokuzuncu sayfamıza bakalım. Evet. Arife bir tarifte yaş mısırın kurutulduğunda ağırlığının yüzde yirmi oranda azaldığını. Bak adım adım izliyoruz soruları. Bu arada bunlar çıkmış sorular arkadaşlar. Şu mavili olanlar. Mavili olarak çözeceklerim çıkmış sorular. Ee, diğer P D F'lerde de öyle. Ee, Arif bir tarifte yaş mısırın kurutulduğunda ağırlığının yüzde yirmi oranda azaldığını. Şey diyelim mi? Kuru diyelim önce. Olmaz. Niye kuru diyeyim ki? Yaş diyeyim. Yaş mısır diyeyim ben. Tamam mı? Buna yüz x diyelim biz. Kurutulduğunda yüzde yirmi oranında azalıyormuş. O zaman kuru olan ne olacak arkadaşlar? seksen x olacak. Ee, patlatıldığında ağırlığının yüzde on oranında azaldığını söylüyormuş. Şimdi bunu patlattığınızda yüzde onu kadar azalacak. E bunun yüzde onunu hesaplarsanız sekiz yapıyor değil mi? Göstereyim mi? seksen x çarpı on bölü yüz dedik. İkişer sıfır silerseniz bak sekiz yapıyor. Ne olacak? sekiz x kadar azalması gerekiyor. O zaman şuraya da patlamış diyelim. Patlamış olan da ne oluyor arkadaşlar? seksen x eksi sekiz x'ten dolayı yetmiş iki x oluyor. Dedik. Peki sonra ne diyor? Arif aldığı yaş mısırın tamamını şunun kurut, kurutup patlattıktan sonra istediği miktardan daha az patlamış mısır elde etmiş ve bu durumun tarifteki bir hatadan kaynaklandığını yüzde yirmi olarak yazılan oranın, yani şunun aslında yüzde otuz olduğunu söylemiş. Yani başta eğer yüz x ise bunun olması gerekiyor. yetmiş x olması gerekiyor değil mi?
Aynen yetmiş x olması gerekiyor ve sonra da bunun yüzde onunun patlamış mısır e, azalıp patlamış mısır olması gerekiyor. Bunun yüzde onu arkadaşlar yedidir. yetmişten yediyi çıkarırsanız altmış üç x patlamış mısır elde eder. Ama aslında nasıl elde etti? yetmiş iki x diye. Ve diyor ki bu yetmiş iki x aslında neye eşitmiş? yedi yüz yirmi gram patlamış mısıra eşitmiş. O zaman x ne olacak arkadaşlar? Ee, on olacak. Bize sorduğu şeye baktım. Asıl elde ettiği patlamış mısır miktarını sormuş. Yani altmış üç x'i. O yüzden altmış üç ile onu çarparsanız cevabınız altı yüz otuz gelecektir. Tekrar diyorum, bu bir çıkmış sorudur arkadaşlar. Şimdi markette sabunlar üçerli ve ikişerli olmak üzere paketler halinde satılmaktadır diyor sorumuzda. Üçlü paket içerisindeki sabunların birim fiyatı, yani bunlar ikili paket içerisindekilerinden daha ucuzdur, yüzde on. O zaman ben bunun satış fiyatına on x desem bunu yüzde onu bir x yapar. Çıkardığımda daha ucuz olması için dokuz x lira olacak. Doğru mudur? Ee, bu marketteki üçlü paketin satış fiyatı ikili paketin satış fiyatından üç buçuk daha üç buçuk T L daha fazla olduğuna göre bunun satış fiyatı şu ne yapıyor? üç ile çarptım. Bunu ne yapıyorum? iki ile çarptım. Yani burası yirmi yedi x yaptı. Bu ne yaptı? yirmi x yaptı. X'in arasındaki fark ne? yedi x. Bu neymiş? üç buçuk T L'ye eşitmiş. Yani ben yedi x eşittir otuz, otuz beş bölü on diye yazarsam şununla şu gitti. Burasına diyeceğim ki beş. X eşittir ne geldi? bir bölü iki. Peki benden istediği şey ne bunun? İkili paketlerin satış fiyatı. İkili paketlerin satış fiyatı neresi? Burası. O zaman yirmi x'i istiyor aslında benden. yirmi çarpı bir bölü iki dersem ne olacak? on T L'ye satmış olacak ikili paketlerinin her birini. Tamam mı? Bu da arkadaşlar bir çıkmış soruydu. on birinci sayfamıza bakalım. Aynı şekilde bir çıkmış sorumuz var. Bir balıkçı on altı kilogram çinekop, yirmi kilogram mezgit, elli kilogram da istavrit yakalamıştır. Daha sonra bu balıkların kilogram satış fiyatlarını şöyle belirlemiş. Bir bakalım ona. Çinekop mezgitten, mezgit istavritten yüzde yirmi beş daha pahalı. yüzde yirmi beş, bir bölü dördü. Her seferinde bir bölü dört, bir bölü dört yapacaksak on altı x diyelim mi? Şuna on altı x diyelim. on altı x'in bakın yüzde yirmi beş demek, hani yirmi beş bölü yüz demek ki o yüzden bir bölü dört demek. Şunu şunu sadeleştirirseniz dört yapar. dört x oldu. Daha pahalı olduğu için, mezgit istavritten daha pahalı olduğu için on altı x artı dört x derseniz yirmi x olacak mezgitin fiyatı. Mezgitin fiyatı yirmi x ise çinekop bundan yüzde yirmi beş daha pahalı olacak. yirmi x'in bir bölü dördünü hesapladık. Ne yaptı? beş x yaptı. beş x arttırırsam bu da yirmi beş x yaptı. Bu fiyatların tamamı bin altı yüz liraymış arkadaşlar. Bunların hepsini ödeyecek ama bu bir kilo. Biz bundan on altı kilogram alacağız. Yani dedik ki on altı çarpı yirmi beş, on altı, on altı çarpı yirmi beş x artı yirmi çarpı Mezgitten yirmi kilogram almış. Bunun kilosu yirmi x liraydı. Artı istavritten de arkadaşlar ne yapacakmış? elli kilogram alacakmış ve on altı x lira ödeyecekmiş bunun bir kilosuna. Bu da bin altı yüz lira yapıyor. on altı çarpı yirmi beş dersek dört yüz mü yapıyor? dört yüz x artı şuradan da yirmi çarpı yirmiden dört yüz x geldi. Artı on altı ile beş çarpsak seksen, bir sıfır daha sekiz yüz x eşittir ne geldi bakın. bin altı yüz geldi. sekiz yüz, sekiz yüz, bin altı yüz x eşittir. Buradan bin altı yüz arkadaşlar. X ne gelir? bir gelir. Peki mezgitin satış fiyatını sormuş kilogram olarak. Mezgit neredesin? Burada yirmi x'te yirmi çarpı birden o zaman mezgitin fiyatı neymiş arkadaşlar? yirmi T L'dir diyeceğiz. on ikinci sayfamıza baktığımızda bir fabrikada üretilen malların yüzde kırkı defoludur. on tane mal üretilsin. Bunların yüzde kırkı defoluysa dört tanesi defolu. Ondan sonra altı tanesi de ne olur? Sağlam olur değil mi? Defolu mallar yüzde otuz zararla. Bunu normalde on liraya satsın bir tanesini. Toplam kazanacağı para yüz lira olur. yüzde otuz zararla, defolları yüzde otuz zararla satıyorsa şu on T L'nin yüzde otuzu üç liradır. Zarar dediği için çıkardınız. dört tanesini yedi liraya satması gerekiyor. on eksi üç yedi yaptığı için. Artı sağlam mallar yani altı tanesi de yüzde kırk karla. Bunun yüzde kırkı nedir arkadaşlar? on dörttür. O zaman şöyle on dört ile çarparsam dört, yedi, yirmi sekiz yapar. Artı şurasında çarparsam kaç yapıyor orası? seksen dört mi yapıyor? Herhalde yanlış yapmadım. Eşittir dedim. yüz on iki mi yaptı? yüz on iki T L kazanır. E dikkat et, burada ne yapmıştı? yüz T L'de yüz on ikiye çıkmış. O zaman on iki T L karsa yüzde on iki karı vardır bunun deriz ve soruyu bitiririz. Devam ettik on üçüncü sayfamızla arkadaşlar. Yıllık enflasyon oranının yüzde bu kar zarar sorusu çözerken muhakkak göreceğiniz sorulardan biridir bu da. Yıllık enflasyon oranının yüzde yirmi olduğu ülkede memura yılda yüzde kırk dört zam yapılıyormuş. Buna göre memurun alım gücü yüzde kaç artmıştır diye soruyor bize arkadaşlar. Şöyle desek olur mu? Bir memurun maaşı diyelim. Memur maaşı. Ondan sonra herhangi bir şeyin parası, mesela ekmek diyelim, tamam mı? Alım gücü diyelim. Alım gücü. Şimdi ben desem ki bu memurun maaşı yüz lira olsa, ekmeğin bir tanesi on lira olsa, farazi e, şeyler arkadaşlar bunlar. O zaman on tane ekmek alabilir derim. Ama diyor ki enflasyon oranı yüzde yirmi ise demek ki bu ekmeğin fiyatı yüzde yirmi artacak. Onun yüzde yirmisi iki yapar. Arttırdığında ne olur? on iki lira yapar. Memurun da maaşına yüzde kırk dört zam yapılıyormuş. Bunu yüzde kırk dört kırk dört yapar. Zam dediği için üstüne ekledim. yüz kırk dört lira maaşı olur. Bak yüz kırk dört lira maaşı varken bir tanesi on iki lira olan ekmekten arkadaşlar yüz kırk dört bölü on iki derseniz on iki tane alabildiğini görürsünüz. Alım gücü ne yapmış? Artmış. O zaman onda iki artarsa yüzde kaç artar diyeceğim. Dikkat et, on katına çıkmış. yüzde yirmi artacağını söyleyebilirim. Bunun cevabımız da Denizli gelecektir.
Altta soru yok. Yanında var mı? Var. Ee, İsa maaşının yüzde seksenini harcadıktan sonra kalan maaşı şunları karşılamaktadır. Herhangi bir ayda kira, mutfak ve faturaların tamamını ödeyebilmesi için maaşının yüzde kaçı kadar borç almalıdır diye soruyor bize. Şey diyelim mi? Bu İsa'nın maaşı yüz x olsun. Şimdi ee, şey yapıyormuş ya, yüzde seksenini harcıyormuş. Geriye ne kadar kalır? yüzde yirmisi. yüz x'in yüzde yirmisi yirmi x'tir. Kalan diyelim. yirmi x diyelim arkadaşlar. Şimdi diyor ki ev kirasının yüzde seksenini ödeyebilir. Ev kirasının seksen bölü yüzü yirmi x'e eşit o zaman. Ee, şunu şunu şuradan silersem ne olacak burası? iki yüz bölü sekiz mi diyeceğim? Yani yirmi beş değil mi? Ev kirasına yirmi beş x dedim. Ondan sonra mutfak masrafı var. Mutfak masrafı için arkadaşlar yüzde ellisini karşılıyordu. elli bölü yüz. Bu yine ne olacak? yirmi x. Çünkü diyor ki veya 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 diye söylemiş bize. Ee, sadeleştirdim. bir bölü iki. O zaman mutfak masrafı ne yapar? kırk x. Son olarak faturaların yüzde kırkını karşılayabiliyormuş. Bu yine yirmi x'e eşit olacak. Elindeki para, şunu şunu sadeleştirdim. Orası da ne olacak hatta? beş elli mi olacak? Yanlış çarpmayayım. Aynen elli olacak. Faturalarda elli x oldu. Şimdi ben bunların hepsini toplarsam o zaman bak yirmi beş x artı kırk x artı elli x dersem doksan yüz on beş x mi yapıyor? Ama maaşı bunun neydi? yüz x'ti. O zaman ne yapması gerekiyor? on beş x bunun şey alması gerekiyor. Ne? Borç alması gerekiyor. yüz x'te on beş x alıyorsa yüzde on beş maaşının yüzde on beşini borç alması gerektir diyebiliriz. Cevabımız da Edirne olur arkadaşlar dedik. Yüzde kar zarar da bitirdik artık. Son bir tane kaldı. Ne arkadaşlar o da? Şey, karışım problemleri. Karışım problemlerini de bitirdikten sonra problemler bitecek. Problemlerle ilgili aklımda başka düşünceler var. Bunların üstüne yani yıl boyunca sadece şunlara bakıp kalmayacaksınız. Problemlerle ilgili ekstradan benim paylaşımlarım da olacak. Ee, takipte kalın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.